Evet arkadaşlar, bu önemli bir seri. Bu kitap Danca, İsveçli bir yazarın kitabı. Ama çok basit bir dille yazılmış, net anlaşılıyor. Kapağı çok net anlaşılıyor. İşte Fremragende important, önemli demek. Onun dışındaki kelimeler hep İngilizceye benziyor. Ee, evet, yani bu tür kitaplar orada popüler, anlamadım yani polisiye diye geçen kitap türü. Ama şu yani özgüven artıran ve zeka geliştiren dil modellemesinde aslında İskandinav dilleri de var. Söylemiştim, orada dört tür dil var. İtalyancanın kendisi, Norveççe ki bu Norveççe en yakın dil şu an. Ee, Danca, ondan sonra yani Es, Esperanto ve Estonca, bunlar gerçekten yani özgüven artıran, aslında biraz da zeka geliştiren dil kapsamında. Neyse, bu bir İskandinav dili öğrenmenin en ideal yöntemi. Bir, bir İskandinav dili öğrenmeniz yüzde seksen sekiz, yüzde doksan sekiz garanti eden en ideal yöntem şeklinde sunacağım. Aslında bu yani İngilizce, İzlandaca, Danca ve Norveççe ile doğrudan bağlantılı arkadaşlar. Geçmişte Danca ve Norveççe ile olan bağlantısını açıkladım. İzlandaca'yı da yakında açıklayacağım. O yüzden dinlemede kalın. İyi günler. Have a nice day. Bye.